Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. D3 ortaklığına rağmen Shiba Inu, SHIB fiyatı kırmızı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. SHIB'in fiyat düşüşü görmesi nedeniyle piyasanın tepkisi ılımlı olmaya devam ediyor. Popüler bir meme kripto para birimi olan Shiba Inu, internet alan adı şirketi D3 ile ortaklık yaptığını duyurdu. Bu işbirliği, Shiba Inu'nun merkezi olmayan bir kimlik projesine yönelik daha büyük girişiminin bir parçası olarak, .shib internet üst düzey alan adını, TLD, güvence altına almayı amaçlıyor. Bu teknolojik ilerlemeye ve stratejik ortaklığa rağmen Shiba Inu'nun tokeni SHIB'in piyasa değerinde bir düşüş görüldü. Büyük bir ortaklık internet alan adı sektörünün bir oyuncusu olan D3, internet üst düzey alan adlarının uygulanması ve yönetimi konusunda uzmanlaşmıştır. Uzmanlıkları, yeni TLD'lerin edinilmesi ve kurulması gibi karmaşık süreçlerin yönetilmesinde yatmaktadır. Web tarayıcıları ve e-posta gibi önemli internet araçlarıyla yerel uyumluluğa sahip olmayan mevcut Web 3 adlarının aksine, önerilen .shib alanı, hem geleneksel internetin etki alanı adı sistemi, DNS, hem de modern Web 3 teknolojileriyle kusursuz entegrasyon sağlamayı amaçlamaktadır. Bu hamle, SHIB kullanıcılarına, etki alanlarını standart web tarayıcılarında kullanmalarına ve muhtemelen dijital kimliklerini ve blockchain alanındaki işlemlerini geliştirmelerine olanak tanıyarak gelişmiş işlevsellik sunabilir. SHIB düşüş eğilimini engelleyemiyor. Shiba Inu'nun alan adı alanındaki yenilikçi adımlarına rağmen SHIB'in fiyatı bu teknolojik iyimserliği yansıtmadı. En son piyasa verileri itibarıyla SHIB %2,5 düşüşle 0,0000017 dolar seviyesinde işlem görüyor. Piyasa değeri 5,99 milyar dolar ve 24 saatlik işlem hacmi yaklaşık 169,65 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Bu düşüş, Binance Coin, BNB dışındaki çoğu kripto para biriminin de düşüş yaşadığı daha geniş bir piyasa eğiliminin parçası. Önde gelen iki kripto para birimi olan Bitcoin, BTC ve Ethereum, ETH da kırmızı renkte. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.